Hiç bence kesmeyelim ya.
Kesmeden aynen öyle.
Aynen kesmeyelim.
Ready.
İkinciyi çekelim. Hiç uğraşma.
Ready. Set.
Ready. Go.
Go.
Ha, başka bir map seçelim şimdi.
O güzelmiş. Etraf kapalı olmasın.
Öyle seçiyorum zaten hacı.
Aynen. Oh böyle güzel.
Bu güzel. Her yer açık falan.
Üstüne koyduğu eşyalar çok kafa karıştırıyor ya. Heh, bu iyi.
Aynen. Hayır hacı dur. Bu nasıl? Bu çok kapatı. Aa çok güzel. Disco hacı. Yok lan stadyummuş.
<laughs> Disco mu?
Hacı ışıkları görünce aklıma disco geldi.
Furkan bizi disco'ya götür.
Au, au, au.
<laughs> Hacı biz de diğer bölüme geçtiydik. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben ya abi uludum hoş geldin diyor ya.
Lan ben mi oynuyorum? Hoş geldin ocağa yavru kurt. <laughs>
Sen mi oynuyorsun şu an?
Evet.
Ya ben oynuyorum.
Ya.
Furkan sen The Punisher'ı oynamış mıydın?
Duydum da oynamadım hacı. Sen niye böyle bir şey?
Oyna kanka vallahi bak. Oğlum ben onun torrentini aradım. CD'sini kaybettiğim. Torrentini aradım. Aladım.
Aladım kanka. Geçen bir
Ağladım.
Lan konuşamıyorum.
alamışım. Aladım.
<laughs> Bulamadım.
Aradım aradım bulamadım. Arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Ne diyorsun hacı ya?
Kanka bu bazukayı nereye atayım ya da ne yapayım şu an? Burada yapabilecek hiçbir şey yok.
Kanka götüne sok.
<laughs> Oo çok zekice.
<laughs>
Abi elimde fazladan bazuka var ama ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Elektromagnet ne ya? Bu ne?
Kullan. Hacı çok çekici oluyor onu kullanınca.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Aslında çok çekici olan biriyim ama çekicimi nereye koyduğumu unuttum.
Ya
Abi al bunu burada.
neyse oğlum kaç dakika oldu lan?
Hacı bu maçı bitince zaten video bitiyor.
Aynen.
Tamam.
Aslında çok mıknatıs olan biriyim ama. <laughs>
Ya Avorter sen Battlefield alsana.
Ne?
Atamadım ya.
Battlefield 4 alsana bana.
Ne?
Bana Battlefield 4 al.
Kendimi alsam?
Yok bana al işte oynayalım.
Oğlum benim yok.
Tamam olsun sen bana al oynarız.
<laughs>
Ne alıyorsunuz la? Bana da al.
Battlefield.
<laughs> Bana da al. <laughs>
Battlefield aldım.
Ya sende var. Yok ha sende yok, sende Battlefield 3 var.
Bende yok hacı.
3 var değil mi?
Var bende.
Hepimizde 3 var.
O zaman oynayalım.
Bir ara oynarız.
Hadi.
<laughs> Oğlum benim şey yok galiba, silmiş olabilir.
Hemen. <laughs>
Kendinize bakın, biz Battlefield'e 4'e giriyoruz ya, bir 3'e giriyoruz, bir şey giriyoruz hacı ya.
<laughs> 3'e 4'e giriyoruz.
<laughs> 3'e 4'e 5'e 6'ya.
Neye girdiğimiz belli değil.
Kanka sende FIFA var mı?
Kanka bende FIFA yok.
Oğlum hani icabında yani FIFA varsa ne?
What? Oha, uçtum yere bak.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun lan?
Yeah.
Oha, katliam yaptım.
Oha ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun?
Ne bağırıyorsun lan?
<laughs> Gördün mü?
Oha ne yaptın lan?
Oğlum bir bazuka attım.
Oğlum ekran paylaşın, ben de göreyim.
Dünya.
<laughs>
Abi bir dahaki videoya sen de gel. Sende var mı?
Ne?
<laughs> Reload.
Hacı 3 kişi oynanıyor mu? Ha, oynanıyor la,
<laughs>
Oynanıyor tabii oğlum.
doğru. Hacı sana da Allah bu oyunu.
Alın.
Biz nereden almıştık lan?
Alın. <laughs>
<laughs>
Abi bize bedava gelmişti.
Humble Bundle'da.
Aynen. Ya bedava dediğim zaten çok ucuz.
Tamam bana da alın işte. Bu kim lan? Ne oluyor lan?
Oğlum ama neydi ya? Bir bazuka attım. Etraf par.
Ne oldu?
Porça pinçik.
Alert demiyor bu.
Oğlum bana da... Şşt, Furkan.
Hı.
Bana da alın lan.
Hacı git bak fiyatına.
Yahu.
Bir bak fiyatına bak ya.
Neydi lan oyunun ismi?
Worms Reloaded.
Amin inşallah. Amin.
Kanka bak Face'ten yazıyorum şu an sana.
Tamam yaz bakayım.
Furkan oynayacaksın mı?
Proman 3 Rage 1 bir hafta önce ilk defa Kürtlerin tek parça betimlediği bir şey görüyorum.
Süper yere attım ya.
Bu mu?
Yok.
<laughs>
<laughs>
O mayını da oraya yerleştirebilen tek insan benimdir.
Yanlış yazmış olabilirim Reloaded'ı hacı.
Worms. Velo Edet.
<laughs>
Ulan.
Oğlum senin yüzünden boşluğa bastım.
<laughs> Maya.
Oğlum.
Ulan Oğuz çık git lan buradan.
İyi oğlum biliyorum ben.
<laughs> Lan dur.
Hani istenmediğimiz yerde icabında durmayız, anlatabiliyor muyum kardeşim?
Dur Oğuz dur.
Worms.
Oğlum adam bazukayı kendine attı. Ne yaptıysan.
Reloaded.
<laughs> Cluster. Petrol.
Adet kanka, bir harfte kaçırdım. Oğlum bu nasıl bir oyun lan?
Hacı Solucanlar Savaşı.
Ya şimdi gücünüz yok, solucan mı savaştırıyorsunuz lan?
Bitch. Aa mayın.
Hacı çok güzel bir şey attın ha Furkan.
Kanka sana 14 can eksilttim, kendime 45.
19 dolar. 19 dolar, 20 dolar.
Birinciydim, ikinci oldum o derece.
20 dolar mı?
20 dolar ha.
Oha kardeş.
Ama şeyde, Steam'de.
Kardeş güzelmiş, git al. <laughs>
<laughs> Steam'de oğlum.
Güzelmiş dediğinde benimki güldü lan.
Tamam hacı.
Şu suyun altına mı iniyoruz?
Ne suyun altı? Yo.
Abi niye sana can veriyor durup dururken?
Bir dakika, bir dakika.
Hacı orada paket vardı, onu aldım.
Ha.
Dur dur dur. Dur dur Furkan. Avorter'in dediğini duydun mu?
Ne diyor kanka?
Güzelmiş dediğinde benimki güldü diyor.
Benim karakter orada güldü akıllı.
İyi. Ha, senin karakter. Ha tamam.
<laughs> Sen de var ya.
Ya benimki güldü deyince lan olmuyor yani.
Niye ben böyle bir şey yaptım? Sürem azaldı. Panik yaptım lan ben.
Oğuz abi Steam hesabını versene. Manyak mısın lan?
<laughs> Hacı vereyim hemen.
<laughs>
Al tüm oyunlarım senindir.
Şimdi <laughs>
Mıknatısın ne işe yaradığını cidden anlamadım.
Yapıştırıyorsun işte.
Bu da bir espriydi, anlamadım.
<laughs>
<laughs> Bu niye mal mal gülüyor ya?
Ben mi?
Hayır hayır, oyundaki.
Ha.
Birisi, tanımadığım birisi beni duvarında etiketlemiş.
<laughs> Engelle.
The only knighthood worthy in a game of
Banat.
Ben de ne var lan yazdım.
Ne var lan?
Ne var lan? İyi. <laughs>
Sen hayırdır lan ey.
Say hi, because hello is complicated enough.
Abi 100 canım var, hareket et. Kıpırda.
Ya ben mi oynuyorum?
Hayır oynamıyorsun, oynamıyorsun. Bende sıra.
15 seconds is never enough.
Kendime diyorum. <laughs> Ya 10 saniyen kalmıştı. Oynamıyorsun diyorum, dinlemiyorsun. At at. Space'e bas, evet. Space'e bas, o aşağı kendi iniyor.
Because time waits for no worms.
Sen Space'e bassana.
That other hermaphrodites cannot reach.
Ay az salak. Oha.
Sen salak mısın lan? Ha?
Yeah.
Lan.
Avorter.
Lan. Heh.
Avorter. Oğlum salak salak hareketler yapma lan.
<laughs> Ciddi.
Oğlum bak olmaz yani. Bunalım buradan ya.
Ya Oğuz bak şimdi bak.
Bak bak bir dakika dur.
Bak dur kardeş bir dakika dur dur.
Önce bir bak, önce elini indir bak.
Da elini indir. Elini indir. Hacı.
Bak benimle konuşurken bak artistlik yapma bak.
Elini indir. Ya bak hacı bak yapma ya.
Bir dakika bak.
Hep böyle oluyor bak. Hep böyle oluyor.
Bak ikidir bana zıt gidiyorsun.
Ya bir sus. <laughs> Abi millet bir anda kavga çıkıyor bile.
Bu ne ya? Abi ben bu bulutu cidden anlamadım.
Millet seviye attı.
Havaya bazuka atsam daha büyük ihtimal var ya düşmesin. Yani şeye, senin üstüne. Ha bak, bulut koyuyorum adamın yanına. Bulut gidiyor taşa şey yapıyor.
Sir, the only knighthood worthy in a game
Yıldırım çakıyor.
Hacı sen bulut mulut kimsin sen?
of worms.
Bulut koyuyorum.
Furkan. Furkan.
<laughs> Geçen gene bulut koyuyorum.
Kanka. Furkan.
Heh.
Parkiye şey dedim, Skype dedim, dolmuştayım dedi. Ben dolmamıştayım dedim.
Ah!
<laughs>
At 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 çabuk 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 çabuk.
Kanka videoyu evet, sonraki videoda tekrar.
Atma atma. Atma konuşmadan. Ben kendim çıkarım. <laughs> Abi ya.
Abi yapılır mı ya? Wolf'tan artı eşitiz.
Bay bay yazdım ha.
<laughs>
Abi ya.
Just what the doctor ordered.
Furkan öyle bir şimdi hesaplama yapmalıyım ki.
Şimdi bak. Bir dakika. Bir dakika dur.
Ya kardeş yoruldum ya.
<laughs> Oğlum hadi kapatın videoyu da gidelim ha.
<laughs> Durmadı. Maç bitmedi.
Ya başlayacağım
15 seconds is never enough.
Bak Space'e bas, oraya bazuka atacağım Furkan.
maçınıza da size de ya.
Şey, bazuka demişim.
Nasıl bir manyaksınız lan.
Furkan dinamit at, dinamit. Oraya at, evet dinamite bas.
Adam dinamit atlıyor ya.
Space'e bas.
Bak.
Evet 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 evet, süpersin.
Tövbe.
<laughs>
<laughs> Hacı ne yaptım ben?
İşte böyle beni dinleyeceksin kanka, süper olmadı mı? Al yasa. Al yasa.
Oh yes, oh. E hacı, ne yapıyorsun?
Ben kafayı yedim.
Gene iğrenç bir yere attı. Aferin.
Bunun böyle mi çalışıyordu ha? Tamam şimdi sıçtım Furkan.
Bağırma lan.
Ay.
Avorter bağırma lan.
Bağırmadım ki.
Bağırıyorsun oğlum, sesin çok çıkıyor.
<laughs> Sesim çok çıkıyor.
Sen bu çocuğa şey, sen bu çocuğa şey, sen bu çocuğa şey diyemezsin.
Bak ses tek. Biz bak bir dakika dur. Hayır bir saniye. Bir saniye dur. Bak. O elini bir indir.
Oyunumu mu?
Elini. O elini.
Evet Furkan oraya at.
Furkan.
Biraz daha geriye. Furkan süpersin.
Ya bak bağırıyor, bak hala bağırıyor. Bak ben bunu dayak atarım lan ben buna.
Al Furkan, hoşuna gitti mi?
Çok hoşuma gitti kardeş.
Sen cana bak.
<laughs> 31 gitti.
<laughs>
Ya Rabbi ya Resulallah.
Hacı.
Kanka harikasın.
<clears throat>
Kabuğum mu? Kabuğum Grand. Grand.
Furkan ne yapıyorsun hacı?
Kanka ne yaptım ben bilsem? Al yasa ne ya?
Ne diyor bu? Can you please check your YouTube inbox XUS I have just sent you a message regarding a business opportunity.
Sen mayına düşeydin iyiydi.
Beyler birisi bir şey yollamış ama.
Ne diyor kanka?
Vallahi business business diyor kanka.
Vay.
Kanka uf işi büyütmüşsün.
Harbi.
Oo beyler. Beyler.
Beyler. <laughs>
Şu ayık olun.
<laughs> Ne diyor? Business inquiry.
Havaya ip atmak da çok zekice.
Ne diyor?
Space'e bas.
Kanka network falan diyor.
Oo!
Oo.
Oğlum benim İngilizcem yok lan, benim çevirin şurada.
Bana da öyle bir şey atmıştım Machinima ama bakmadım. Ya baktım da anlamadım.
Meşinima.
Aha. Machinima yazıyordu.
Ha. Bana niye atmadı?
Git Machinima'ya sor.
Kardeş.
<laughs> Bak şimdi kardeş bak 3000 abonem var bak.
Maşinime kardeş siz bizi bir dışlamışsınız.
3000 abonem var, 1500 abonem var. Bak. Bir dakika.
Ya şimdi maşinima kardeş sen bizi bir dışlamışsın.
Bak bak. Bir dakika, bir dakika dur. Bak bak. Bak bir dakika. Önce bir elini indir.
Ulan aman koyayım.
Oğlum elim yaralı.
Bendeki bal da bu. Bir ona vurur zaten. <clears throat> Aa sizin şey patladı. Güzel. Artık benim iki can iki can artacak.
Colin West kimdir abi ya?
Kim?
Colin West. Viso Network kanka.
The only knighthood worthy in a game of worms.
Bu ne ayak?
Seni de herkes çağırıyor ha.
Sir, the only knighthood worthy in a game of worms.
He lan geçen de şeyden geldi mesaj. Kimdi o? TGN'den mi ne geldi?
Vay, bana TGN atmadı.
Fire!
Ne oluyor lan?
Ha, TGN attılar.
Kendi adamımı öldürdü. <laughs>
İkisini de öldürdün aynı anda. Bu bir yetenek.
Yok lan bir tanesini.
Hayır, ikisi de öldü.
Oğlum çocuk
Don't get mad, get revenge.
Hayır, ikisi de ölmedi.
mesaj atmış. Xbox 360'ım var.
Xbox.
PlayStation 3 ile takas ederler mi? Lütfen söyler misin?
Ne derler?
Bunu sana niye soruyor? Ne alaka harbiden?
Ben de bilmiyorum.
Çünkü
Bak hayatımda ilk kez ben <laughs> PlayStation almışım. Bütün soruları bana soruyorlar.
abi PS tuşuna basınca o PlayStation açılıyor mu?
Cover every
Abi PlayStation tüplü televizyonda oynuyorum, çöker mi?
<laughs> O ne la?
<laughs>
PlayStation tüplüde oynamak ne?
Furkan bak şimdi
Oğlum ben o yemin ediyorum oynadım.
Say just what the doctor ordered.
Yemin ediyorum.
Oynanıyor mu?
GTA 5 tüplü
Takılıyor.
ben de oynadım la, ben de oynadım.
Oğlum berbat bir görüntü var.
Ama takılıyor diyorsun.
Ay takılmıyor. Ama berbat bir görüntü var. Hani
Hayır hayır, yani PlayStation tüplü televizyona takılabiliyor mu?
takılıyor oğlum.
Oha.
15 seconds is never enough.
Jack var. Jack var, takıyorsun.
15 seconds is never enough.
Oğlum manyak.
Full HD tüplü Ne yapıyorsun Furkan?
<laughs>
Fire! Burning things since the dawn of time.
Hayır. Aa! <laughs> Eğim aldı.
Sus ya.
Don't get mad, get revenge.
Ne oldu? Get revenge. Ne oldu, geçen ölürken bir şey demiyordun? Şey, yenerken.
Yendim çünkü ecük.
Yok. Ben de seni şu an yendim. Öpücük.
Sus ya.
I come in a big bird.
Oğlum ben bu
Ama close that bitch bitch.
Catch up airstrikes. They're the
Viso'yu beğenmedim.
Kime?
Bu bana mesaj atanları beğenmedim. Sponsorluk tekliflerini falan. Yok.
Abi belli yüzdesini alıyoruz diyorlar.
Oo.
Şu kadar reklam yap diyorlar. Küçük yetenek.
Ha yok lan, olmaz öyle oğlum. Olmaz ya.
Say hi, just what the doctor ordered.
Niye öyle bir şey olsun ki?
<clears throat>
Siz kimsiniz ya?
Ben sizi kabul edeceğim. Siz hayırdır? Ah, elim, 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 elim sıkıştı.
Son video hariç bütün videom
Don't get mad, get revenge.
Marti
Ne?
Sesi kesiliyor.
At tövbe tövbe. Benim mi sesim kesiliyor?
Hı hı.
Aha.
Come in a big bird.
Yapmayın ya, internet o kadar kötü mü?
Evet. Kardeş şu an sesi nasıl geliyor biliyor musun?
<laughs> Adam çok ciddi söylüyor.
Şu an sesi nasıl biliyor musun? Bu da yok gibi geliyor.
Çüş, o kadar da değil Furkan.
Ya o kadar değildir de Furkan'a bakıyor.
<laughs>
Galiba kendimi öldürüyorum.
Şöyle geliyor. O kadar değerli değil de bu kadar bakıyor.
Yow!
Kim öldü?
Sen öldün hacı.
Şu an nasıl lan?
Ben kendime can...
Şu an nasıl?
Hacım şu an mükemmel ötesi.
Oh.
Furkan zaten azıcık canın kalmış. Bitir işte. Öldür kendine bazuka.
Say hi, because hello is complicated enough.
<laughs> Kendine bazuka.
Just what the doctor ordered.
Kardeş kendine bozuk.
Kanka havaya at bakalım kaç saniye değeri düş.
Kameralarımıza saldırdı.
Hangi video lan o?
<laughs> Aykut Elmas Vay.
1, 2, 3.
Attack the parts that other hermaphrodites cannot reach.
Ama geri düşmedi ki.
<laughs>
Sana yani.
Don't get mad, get revenge.
Seninki zaten 7-7 gidiyor.
Oğuz abi sen Supernatural is the on.
<laughs> İzliyorum.
Is the on. Is the 11.
İzlemiyor. Soyadı gerçekten Mr.
Is the 10. Is the 11.
<laughs> Aa!
Aa.
Aa.
Herkes de aynen. Aa!
<laughs>
Furkan oynamayacaksın herhalde.
<clears throat> Yok, oynamayı düşünüyorum kanka yarın.
Tamam. Hani oynamayacak?
Benimki dedi ki Agata bölölölö. <laughs> Bir dakika, sanki ben ölüyorum.
Hurry! What's this?
Watch this bitch. Oo, dibinde, önünde bakıyorsun.
Hadi ya.
O canı alamadan öleceğini söylemiştim.
Nothing says farewell better than a
O 8 canla nasıl yaşamayı planlıyorsun? 2-2 gebereceksin. 6 maçtan sonra öleceksin.
Oha.
2, 4, 6, 8, 3, 4.
Ya oğlum hadi bitirin de çıkın ya.
Acı bu benim videom.
4 maç sonra zaten ölecek.
Say just what the doctor ordered.
Bu ölümünü bilmek gibi lan. İğrenç bir şey değil mi? <laughs> 6 ay sonra ömrün bitecek. Kanka öleceğini bile bile savaşmaya devam etmek.
Ya tamam bir sus ya. Bir sus, ne kadar çok konuşuyorsun sen ya.
Ölecek birazdan zaten ya.
Ya az sus,
Neyin kafası?
15 seconds is
motorun soğusun da.
<laughs> Motoru soğusun.
never enough.
Videoda motor soğar mı ya?
Wormerade! The worm's choice
Soğar.
Suar kardeş.
of picnics.
Soğar soğar. <laughs>
Ne diyeyim?
Don't get mad, get revenge.
Soğar.
Soğur.
Soğur. Soğar. Soğur. <laughs> Harbiden soğur daha mantıklı.
<laughs>
<laughs> Kanka kaç canın kaldı?
Soğar.
Bir.
Oha.
Adam biliyor işini ya.
Hacı bilerek yap. Yapma Furkan.
Bak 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 bak, gelen mesaja bak. Oğuz abi doğum günün kutlu olsun.
Ben ne olduğunu anlamadım ki. Space'e bastım, hiçbir şey çalmadım.
Bir saniye dur dur. Çocuk hem doğum günümü kutlamış hem de şey yapmış. Ya sayfanı admin alır mısın demiş.
Alır abi.
<laughs>
Niye almasın?
Say hi, just what the doctor ordered.
Ne yapsam ki?
O kadar az mı adminim var lan?
Vay, Servet abi reklam yapmış.
15 seconds is never enough.
Ne reklamı la?
Sponsorlu Facebook'a.
Nasıl la?
Attack the parts that other hermaphrodites cannot reach.
Bayağı sponsorlu sayfasının tanıtımını yapmış.
Oo.
Don't get mad, get revenge.
Servet abi.
Kanka bana yol açtığın için de sağ ol yani. Krallara böyle yol açman çok hoş bir davranış.
Yani kanka birebir olsun dedim ama.
Kanka ya of, bu ne ya? Hayata küstüm, bu ne ya?
Niye bağırıyorsun oğlum sen ya?
Ama ne olduğunu görmen lazım Oğuz, bak.
Çok güzel oldu.
Bak böyle düz yol.
Oğlum niye bağırıyorsun sen ya?
Bak düz yol, bir tane çukur var. Çukurun üstünden.
Oğlum sen niye bağırıyorsun?
Bak çukurun üstünden zıplıyorum, çukura düşüyorum.
Oğlum.
Ve çukurda mayın dolu.
Yenersen çok yenersen var ya çok OP olur diyeyim ben sana.
Hayata küstüm, bu ne ya?
Say hi.
Bir daha çekmeyelim bu
Beyler hadi ya.
Complicated enough.
videoyu ya.
Bak yarım saattir bak.
Sana mı soracağız kardeş, bu benim videom.
Tabii bana soracaksın lan.
Kanka arkadaki LCD çok güzel değil mi? Ne yapıyorsun şu an?
15 seconds is never enough.
Bir şey. Ne yapıyorsun? Keşke mayının üstüne yattı spawn.
Wow filan büyü. <laughs>
Dın dın dın. Kanka canın gidiyor. Biliyor.
Canım mı?
Canın. Canın, cananın. Ay.
Kardeş tut, anlamıyorum beni, sos sos sos.
Bir dakika. Ah, teleport. Kitabı bu ne ya?
Hava bugün 0 derece ise ve yarın 2 kat daha soğuk olacaksa yarın hava kaç derece olacaktır?
-0. Yanlış mı?
İki kat daha soğuk derken?
Yanlış mı?
Kardeş ben de bilmiyorum, size soruyorum işte.
Say hi, because hello is complicated enough.
Yanmamış mı?
Just what the doctor ordered.
Yanmamış amına koyayım.
İki kat soğuk olacaksa -2 olması lazım.
Beyler şu Outlast var ya hani yeni çıkacak.
Evet. Ne?
Outlast var ya yeni çıkacak.
Don't get mad, get revenge.
Ha, DLC'si.
Ha. Yeni şeyi.
Evet.
Onun sonunda ne oluyormuş biliyor musunuz?
Söyleme ya. Ben videosunu çekeceğim.
Ölüyormuşsunuz. Aynısı.
Ay senin bazukanı atamadım. Ölüyormuş muyuz?
Bana yine vuruyorlarmış sizi.
Hacı mal gibi oyun zaten. Bok gibi oyun ha iyi.
Kanka benim bildiğim tek şey, o da zaten yapımcının kendi söylediği bir şey.
Say hi, because hello is just what the doctor ordered.
Birinci oyun, şey ikinci oyun, birinci oyundan önce olan bir olayı anlatacak.
Hı.
Yani daha o hastaneye gitmeden <clears throat> bir olayı anlatacak.
Bu partlar başlıyor.
Hastanenin eski halini falan anlatacakmış o derece.
Hı.
Şey o hani oyunda parmağını kesen biri oluyor ya, sen oynadın mı Outlast'ı?
Hastanede bir hasta mı olacağız biz? Ne olacağız? Hı. Hı. Evet bitirdim. Ha.
Ha işte o parmağını kesen kişi olacağımızı düşünüyorlar, söylüyorlar birkaç kişi. Da bence olmayacağız. <clears throat> Hay Furkan senin.
Ecuk e, Ecuk spoiler vereyim mi lan?
Yok verme.
<laughs>
Vereyim vereyim. Ecuk.
Verme verme.
Ecuk.
Furkan o kadar uzaklığa vurabiliyor mu ya? Ah bitti sonunda. Da ben kaçamadım.
Ne bitti?
Beyler hadi ya.
Ordered.
<laughs> Ya öldürecek beni.
Fire!
Aa salak.
Get revenge!
Ya ben gidiyorum ya.
Dur dur, bitti.
Tamam.
Çabuk oğlum.
Az önce ben yukarıdaydım, o aşağıdaydı. Beni nasıl yaptıysa beni aşağı atıp o kendi yukarı çıktı.
Parkur İslam geliyor.
Oh, yes, sir.
Abi gel sağ ol.
Al sana.
Tamam hacı, mükemmel.
Aslında gelen misillere de vursa bu manyak bir şey. Sana bir dipnot. Haritada başka şey yok. Medik yok ve senin 9 canın kaldı. 2-2 azalıyor.
Say hi, sir! The only knighthood worthy in a game of worms.
İşte onu atmaya deneydin.
Fire!
Eskiden o banana vardı lan. Atıyordun, içinden küçük küçük daha çıkıyordu. Bu nasıl bir minigun lan, hala çalışıyor.
Hacı yendin işte ya. Of. Bilerek bıraktım, o kadar şey yaptım yani.
Ne?
Onları bıraktım yani. Bir zahmet al.
What the fuck?
Ya bak bağırma bak bak. Bağırma lan.
Ya o sen niye izleyemiyorsun bunu ya?
Usta.
Bağırma oğlum. Ne olursa olsun bağırma lan.
Olsun bağıracağım.
Bak bağırma vallahi bak çok kötü bağırırım ha.
Say hi! Just what the doctor ordered.
Lay bu.
<laughs>
Düşme vallahi çok kötü düşer.
O ne lan?
Bilmiyor musun onu?
Hayır hayır, Furkan'ın attığı şeyden bahsediyorum.
Ha.
Bu ne? Furkan bu ne? Furkan iğrenç.
Iiii. Oğlum solucanla oynuyorsun lan, ne bekliyorsun?
<laughs>
Ama attığı şeyler. O işe mi yarıyordu abi? Bir de bakayım, bende de var.
Ya Furkan bırak gitsin artık ya.
Ha, evde misin lan Furkan?
3 canın kaldı. Çat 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 çat. Bom bom bom. Geber.
Firearms from Wormington.
Tamam, video bitti, hadi bay bay.
They'll get ya.
<laughs> Ezik, yemin ediyorum ezik.
Nothing says farewell better than a goodbye.
Bir de kendi önünde aşağı atıyorsun. Ne zeki insan.
Hadi oğlum hadi.
Victory! <clears throat>
Ya bak sen yapma işte.
<clears throat>
Onu yapma.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kim?
Ben etmiyorum.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, <laughs>
Ben etmiyorum.
Ne?
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, ondan sonra görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.
Atmayın ya lan, atmayın yeter be.
Favorileri de ekleyin lan. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Abone olmayın. Abone olmayın bu salağa.
<laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.